Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir içeriğimiz var arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Camtasia Studio 9'da videoya geçiş efekti nasıl eklenir arkadaşlar. Sürekli aranan cevap veya aranmayan cevap. Arkadaşlar videoya ve fotoğraflara nasıl geçiş efekti eklenir? Şimdi size ondan bahsedeceğim. İlk olarak elimizde birkaç tane fotoğrafımız ve bir tane de fon müziğimiz olması gerekiyor ki videoya veya fotoğraflara canlılık katsın, sıkılmasınlar. Mesela birine götüreceksiniz veya ödeviniz varsa. Arkadaşlar elimizde birkaç tane fotoğrafımız olması gerekiyor tabii ki. Ben 6 tane fotoğraf seçtim. Hepsi de HD kalitede arkadaşlar. Böyle kalitesi yüksek olursa tabii ki daha iyi olur. Sonra Camtasia Studio'muza girip Import Media deyip masaüstünü seçip arkadaşlar aşağı doğru iniyoruz. Şimdi yapmamız gereken arkadaşlar kontrol tuşuna basılı tutup veya CTRL tuşuna basılı tutup seçiyoruz arkadaşlar. Hepsini seçiyoruz kontrol tuşuna basılı tutup. Seçtikten sonra aç diyoruz arkadaşlar. Ve burada karşımıza geliyor. Şimdi bunların hepsini tek tek atabilirsiniz ama atmayabilirsiniz. Veya kontrol tuşuna basılı tutup hepsini seçip ondan sonra aşağıya atabilirsiniz arkadaşlar bu şekilde. Hepsini aşağıya attıktan sonra bakın ne olacak. Pat diye geçiyor gençler. Tabii ki böyle yapmayacağız biz. Ne yapacağız? Arkadaşlar böyle yaparsak şurada bir bölüm var, buton. Buraya giriyoruz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bir sürü geçiş efekti var. Bunların hepsinin üzerine gelip bekletirseniz farenizi, mouse'unuzu bu şekilde geçiş efektlerini size gösterecektir arkadaşlar. Siz aralarından hangisini beğenirseniz alın. Şimdi şöyle bir şeyimiz var arkadaşlar. Şimdi mesela bunu beğendiniz. Bunu tutup sürüklediniz. Buraya bıraktınız. Bakın girerken böyle girdi. Ama arkadaşlar şimdi iyi bakın. Diğerine de yapıyor. Bunu neden yapıyor? Çünkü hepsini bir seçip attığımız için. Şimdi bunların hepsini siliyoruz. Medya kısmından hepsini tek tek seçip atıyoruz. Çünkü böyle yapmazsak sıkıntı olabilir arkadaşlar. Hepsini tek tek seçip atıyorsunuz. Hepsini tek tek düzenli bir şekilde, zaten kendisi oraya gelince sıkıştırıyor. Atıyorsunuz. Şimdi hepsini tek tek attık arkadaşlar. Ve buradan import media deyip fon müziğimizi alıyoruz. Fon müziğimizi aldıktan sonra buraya yerleştiriyoruz. Track 2 yazan yere. Evet arkadaşlar, şimdi bunların hepsine tek tek geçiş efekti ekleyeceğiz. Çünkü daha güzel görünsün diye, pat diye geçmesin diye. Şimdi en başta girişte bunu kullanmak istiyorum diyorsunuz. Ve tam üstüne getirin bakın. Tam orada bir yeşil çizgi çıkıyor zaten bakın. Getirdiğiniz zaman tam oraya bırakmanız gerekiyor. Buraya bırakın. Bakın gelirken bu şekilde geldi. Şu müziğin de sesini kısalım.
Evet arkadaşlar, şimdi yine pat diye geçti. Şimdi çıkışı ayarlamamız gerekiyor. Çıkışa da mesela şunu verebiliriz arkadaşlar. Geçiş efekti. Diğerine geçerken bunu kullanıyor. Evet. Şimdi baştan izleyelim. Evet, bakın şimdi. Gördüğünüz gibi efektlerle geçiyor. Ondan sonra arkadaşlar şuraya geldiği zaman bu şekilde aniden geçiyor. Burada istediğiniz şeyleri koyabilirsiniz arkadaşlar. Ama bence sürekli aynılarını koymanız daha şey arkadaşlar. Çünkü fazla değişiklik yaparsanız insanlar oraya yoğunlaşır ve şey yapar. İnsanları yorabilir. Buraya alın mesela bunu. Buradan geçerken aynen böyle geçsin. Sonra çıkışı değiştirebilirsiniz. Onunla hiçbir sakınca yok. Mesela çıkışları ne gibi koysak? Evet, şu güzelmiş. Bunu alalım arkadaşlar. Koyuyoruz buraya. Evet, böyle geçiyor. Ondan sonra arkadaşlar ne var? Evet, böyle parçalanarak geçiyor solarak. Çıkışa da bunu koyalım ve öbürünün başına geçsin. Evet, bu şekilde geçiyor arkadaşlar. Evet. Şimdi şuraya da koymuşuz galiba. Evet, buradan da geçiyor. Şimdi çıkışı önemli seçmemiz gerekiyor arkadaşlar. Çıkışı nasıl seçeceksiniz? Böyle karartılı bir şekilde olması gerekiyor ki bitişi daha güzel yapsın. Burada bana göre en uygun olanı bunlar mesela sadece geçiş. En yukarıya çıktığımız zaman burada bir yer göreceksiniz. Bunu alıyorsunuz. Videonun en sonuna sürüklüyorsunuz. Evet. Sadece yapacağımız bu arkadaşlar. İzleyelim. Evet. Karararak çıkıyor ve arkadaşlar şöyle bir şeyimiz var. Siz mesela bunun karartısını biraz daha önceden ayarlamak istiyorsunuz. Ne yapmanız gerekiyor? Mesela bunda tam 28. saniyede kararmaya başlıyor. Bakın. Eğer bunu siz 25. saniye veya 26. saniyede kararmasını istiyorsanız sol tarafına getirdikten sonra böyle bir imleç çıkıyor. Bunu çekiyorsunuz, burada bırakıyorsunuz. Bakın şimdi arkadaşlar. Evet. Önceden kararmaya başlıyor ve kararmasını bitiriyor. Başlangıçta da aynısını yapabilirsiniz arkadaşlar. Mesela başlıyor ve hemen bitiyor. Bunu ileri alacaksınız. Daha yavaş yapacak. Böylece yavaşça gelecek arkadaşlar. İşte bu kadar arkadaşlar. Arkada bir fon müziği koyduğunuzda süper olacaktır. Beğenilecektir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videonun da böylelikle sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağı videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bay bay.